Merhaba, Ustam Var kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere motosiklet karbüratör tamiratını göstereceğim arkadaşlar. Motosikletimiz şu anda çalışmıyor. Karbüratöründe olduğunu tespit ettim arızanın. Söküp karbüratörde ne varmış, arızası neymiş onu bulacağız arkadaşlar. Tamir edip motoru çalıştıracağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar.
Throw your hands up if you with it, drop it.
Evet arkadaşlar, bugün motosiklet karbüratör tamiratını göstereceğim. Bu karbüratör motora sıkıntı vermeye başladı. Bir sıkıntısı var bu karbüratörün. Şu karbüratörümüzü söküp sorunu, sıkıntısı neymiş bakalım. Burada iki vidası var karbüratörün. Bir bu tarafta, bir de diğer tarafta. Bunları söküp karbüratörü çıkarıp masanın üstünde karbüratörü açıp bakacağız arkadaşlar. Bu şekilde sökülüyor buraları. Diğer tarafını da sökelim. Diğer tarafta da aynı yerde karbüratörün vidası var. Şöyle alttan alırsak görebiliyor muyuz?
Açılır mı bu? Kapalı.
Evet, bu vida da geçirmiş. Şu vidayı da değiştirmemiz gerekiyor. Büyük ihtimalle boşta dönüyor şu an. Bunları söktük. Vidaları söktükten sonra şunu da çıkaralım. Burada engel oluyor.
Vidanın bir evi geçirmiş. Büyük ihtimalle onu da değiştireceğiz. Şöyle onu söktük. Şöyle karbüratörümüzü alalım. Bir şeye daha takılıyorum. Ne ya? Burada aradaki conta da bayağı şey olmuş ya. Ölmüş gibi ama. Karbüratör. Şuradan benzini kapat Mustafa, arka tarafta. Şunları da sökelim. Arkaya çarptığından çıkmıyor normalde. Fazladan bir şey takmışlar oraya. Şu vidaları da söküp çıkaracağız şimdi. Başladık. Şeyi söktük. Şu benzin hortumunu da sökelim hemen. Vidaları söktük, benzin hortumunu söktük. Karbüratörü şu şekilde alıyoruz. Karbüratör ve innesi burada kalıyor. Şeyle beraber. Bakalım inneye burada bir sıkıntı var mı diye. İğnemizde herhangi bir sıkıntı yok. Şu karbüratörü masanın üstünde söküp bakacağız arkadaşlar. Başla. Evet arkadaşlar, karbüratörü söktük, getirdik. Sorununu bulacağız. Şimdi şöyle sökmeye başlıyoruz. Contada da bir problem yok. Şurada bir hatası var ama ortasında da bir sıkıntı yok. O da değişebilir.
Ben yerim.
Şu karbüratörü sökmekle başlayalım hemen.
Karbüratör tamirlerinde sorunu bulana kadar gitmeniz gerekiyor. Sorunu bulmazsanız karbüratörü tamir edemezsiniz. Birçok karbüratör tamiri attık Ustam var sayfamıza. Çapa makinesi, jeneratör, ağaç motoru. Yani bakmadığımız karbüratör çeşidi kalmadı. Sorunu tam anladıktan sonra yapabilirsiniz. Sorunu anlamadan karbüratörü sadece yıkarsınız. Şimdi motordan sökerken iğnemize baktık. İğnede bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Şimdi püf noktası olarak motorun bakmamız gereken şuradaki ikili memeyi gördünüz mü arkadaşlar? İkili memeye ve arkadaki şu şamandıra iğnesine bakmamız gerekiyor. Püf noktası bütün karbüratörlerin memeleri ve şamandıra iğneleridir. Ha bir de şurada kenarda hemen contalara bakmanız gerekiyor. Ağaç motoru ve çapa makinesindeki bu contalar daha farklı. Onları da zaten sayfamda paylaştım. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi şu iğneleri sökelim, sıkıntı var mı diye bakalım. Evet. Şu birinci büyük karbüratör memesini söküyorum önce. İğnemizi hemen sökelim. Evet, sorunu bulduk arkadaşlar. İlk iğnede şöyle yakından çekerseniz barlanmalar, deliklerin tıkanık olduğu bazı deliklerde tıkanıklıklar var. Bunların hepsini açıp bu barı çözeceğiz. Sorunu bulduk. Sorun burada. Diğer memeyi de sökelim hemen. Onda da bir sıkıntı var mı diye bakalım. Motosiklet karbüratör. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunun da delikleri tıkanmış. Tam netleştirirsek zoomlayalım oraya. Şöyle kameraya ben mi yaklaştırayım? Şu delikleri bir gösterelim kameraya. Evet, şu delikleri karbüratör meme deliklerinin hepsinin açık olması gerekiyor. Bunda da aynı şekilde sıkıntı var. Bunu da açacağız ve karbüratörümüzü sıfır olmuş gibi tertemiz yıkayacağız. Tertemiz birinci gün alınmış gibi o hale getireceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Bunu da söktük.
Evet, şamandıra iğnesinde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Sorunu bulduk zaten. İki memenin ikisi de tıkalı. Şimdi bir miktar benzin bulup karbüratörümüzü temizleyelim. Başladık mı? Şimdi şu açık olmayan delikleri bu iğneyle tekrar açıyoruz. Çünkü şu anda köydeyiz, öyle hava basıp açacak bir aletimiz yok yanımızda. Olan aletimiz işte buradaki malzemeler ve köyümüz de bu şekilde. Alalım buraya tekrardan şu deliklerin hepsini iğneyle kontrol ediyorum. İğne yardımıyla bu deliklerin hepsini açıyorum şu an. Barlanma olmuş benzinden dolayı kükürt kıvamında dolmuş deliklerin içine. Şimdi bak, bunda açılmayan delik kalmadı. Hepsini açtık, delik benzinin içine atıyoruz. Diğer mememizi alıyoruz. Diğer memenin de şöyle bütün deliklerine çift tarafla iğneyi soktuğumuz ötü taraftan çıkar. Bütün deliklerini şu şekilde açıyoruz. Bunu da bunun içine atıyoruz. Delikleri açtık. Şimdi bunları benzin yardımıyla tertemiz yıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Herhangi bir barlanma bir şey kalmayana kadar yıkıyoruz. Delikleri böyle açıyoruz. Bu temizlendi. Diğerini de aynı şekilde temizledik. Evet. Bunun orta delikte de sıkıntı var arkadaşlar. Orta deliği hemen iğne yardımıyla orta deliğin pisini de alıyoruz. Evet, bunu da açtık. Biraz daha açabilirim. Hiç pislik kalmayana kadar. Şu dipteki en ufak deliği de hava deliğini de açtım. Bu da temiz arkadaşlar. Şimdi karbüratörü temizliyoruz.
Karbüratörü benzin yardımıyla bunu da tertemiz. Bunu da temizliyorum arkadaşlar. Bütün söktüğümüz parçaları benzinden yeni olmuş gibi sıfıra yakın temizleyeceğiz. Takacağız. Bütün parçaları benzinle yıkıyoruz böyle arkadaşlar. Şurada bir conta. Hepsini benzin yardımıyla böyle yıkadık. Şu vidayı da sökelim hemen. Bunu da söktük. Bunu da benzinle yıkayalım. Şuraya koyalım. Elsa küçük tornavida ver kızım oradan.
Tamam baba. Nerede küçük?
Alayım onu da. Bunu da yıkadık. Bunu da koyduk bu tarafa. Şu son parçamız kaldı. Bunu da benzinle iyice yıkayalım. Bütün şurası çok kirlenmiş.
Küçük tane bir
Biraz şöyle koyalım, benzin nüfus etsin. Ondan sonra bir daha fırçalayalım. Bayağı nüfus etti benzin. Benzin de biraz beklettim. Tam çıkarsın diye şu kirleri, pisleri. Şunun içi de çok önemli. Burayı da yıkayalım güzelce. Evet. Benzinin girmediği hiçbir yer kalmıyor. Bütün deliklerini benzinle temizliyoruz şu an. Burada diş fırçası da kullanabilirsiniz. Donuk kirleri daha iyi çıkarır diş fırçası. Tornavida yardımıyla yumuşatıyorum şöyle biraz.
Evet, burayı az bir şey kaldı, başka bir şey kalmadı. Tertemiz ettik karbüratörün her tarafını. Buna da iki fırça vurunca gidecek büyük ihtimal. Evet, karbüratörü tertemiz ettik arkadaşlar. Şu şekilde hiçbir yerinde pis kalmadı. Şu şekilde yıkadık karbüratörümüzü. Evet. Şimdi karbüratörü tekrardan takacağız. Evet. Tekrardan söktüğümüz memeleri yerli yerinde takıyoruz. Temizledik. Bunları tam sıfır sonuna kadar sıkmanız lazım. Bu memeyi taktık. Diğer memeyi de hemen yerine atıp takalım. Bu memeyi de sonuna kadar sıktık. Evet. Sonra şu parçayı yerine tam oturtturmanız lazım. Conta da oturacak. Şunun mili kıpradı, içine oturmuyor. Milini tekrar takalım bunu. Taktık. Evet. Şimdi oturdu. Vidaları tekrar yerine şu şekilde.
Bunu da yerine tam sıkmamız lazım bunlar. Contalar tam oturması için. Evet, burayı sıktık, buraya taktık. Şu şekilde karbüratörümüz. Tertemiz ettik. Şimdi bunu motora takacağız arkadaşlar. Şimdi söktüğümüz şekilde gene oturtturuyoruz. Her şey yerli yerinde. Benzin hortumunu da takalım. Bunu da taktık. Şu iki vidayı da tekrardan sıkıp çalıştıracağız, deneyeceğiz arkadaşlar. Şu iki vidanın sıkımı kaldı. Şunları tekrardan taktık. Çalıştırıp tekrardan başlatalım videoyu. Arkadaşlar karbüratör memelerinde sıkıntı bulduk. Karbüratör memelerini temizledik. Karbüratörü temizledik, tertemiz ettik ve motorumuzu tekrardan taktık. Bakalım motorumuz çalışacak mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Hep beraber görelim, motorumuzu çalıştıralım. Motor olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar motorumuz bu şekilde çalıştırdık. Gazlıyor. Temizlik videosunu çektik. Bu tarz videoların devamı için abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.